Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü e, açılımımız eril dişil açılımı olacak. Ve e, sorumuz her şey bitti mi? Hem eriller için e, hem dişiler için bu soruyu soruyoruz ve açılımımızı yapıyoruz. Tamam mı, devam mı diyoruz. Arkadaşlar e, öncelikle e, şöyle bir şey var. E, bir e, haberiniz var. Büyük e, ihtimal e, eril bir e, sıkıntıya düşecek. Onunla ilgili bir haber alacaksınız. Ve e, ona biraz üzülme, üzüleceksiniz. Arkadaşlar e, bir e, döngüye girmek üzeresiniz. Ve e, şu birkaç gün içinde özellikle eril dişiler karşılıklı kalp ağrısıyla e, yatıp kalkabilirler. Ondan dolayı onun da e, etkisi veya sebebi şudur. Yani e, iki taraflı özlem var, iki taraflı e, istek var, iki taraflı gelme isteği var, iki taraflı barışma isteği var. Ondan dolayı büyük ihtimal barışacaksınız ve gelecek. Mesaj atacak. Konuşmanız olacak. Ve e, sizinle e, konuşmak isteyecek. Yalnız e, şöyle bir şey var arkadaşlar. Dişiller e, çok güçlü ama e, eriller o kadar değil. Eriller büyük ihtimal e, kalp acısı, kalp sancısı yani e, düşünceleri var. Yani e, size dönmek için e, saat veya e, gün var e, zaman olarak arkadaşlar. Ondan dolayı bir e, kavuşma var. Bir e, nasıl diyeyim ben size, e, şu an zaten e, içine e, korku girmiş büyük ihtimal erillerin kaybetme korkusu. Dişiller de şunu düşünüyor. Büyük ihtimal e, bu iş bitti. Artık e, görüşmeyeceğiz. Artık e, hiçbir şey e, düzelmez. Hiçbir şey olmayacak diye bir düşünceye girmişler. Ondan dolayı yani her şey bitti, umudumu kestim derken ilişkiniz e, yeşerecek, ilişkiniz gündeme geliyor. Ve e, hızlı gelişmeleriniz var, hızlı olaylarınız var, hızlı yaşayacağınız gelişmeler var. Ve e, şans var mı? Veya şans verecek misiniz? Onu kendinize sorgulayacaksınız. Eril dişil olarak evet şansınız var. Şans veriyorsunuz. Eriller siz de öyle dişillere şans veriyorsunuz. Çünkü e, iki tarafta e, destekliyor. Kalp ağrısı, e, kalp sancısı, artık özlem, mutluluk, ondan dolayı şans veriyorsunuz ve kesin geri dönüş yapıyorsunuz. Düşünceniz e, şu: Yani e, eriller de öyle düşünüyor. Olmayacak. Bitti artık. O yoluna ben yoluma hesabı düşünüyor ama öyle bir şey yok. Sevgi kartımız çıktı. Sizin e, özleminiz, e, daha doğrusu e, sizin düşünceniz çok ağır basacak. E, eriller adım atıyor. Artık bu hasret, bu özlem bitsin diyorlar. Çünkü e, artık e, dayanma güçleri yok. Özellikle e, hata yanlış yaptıklarını anlayacaklar. Anladıkları noktada zaten size geri dönüş yapacaklar. Engelleri kaldırıyorlar. Yani sizin aranızdaki engelleri tümünü kaldırıyorlar. Size bir e, sorusu sorucu, soru soracak arkadaşlar. Eril dişil hiç fark etmez. Hangi taraf gelirse beni hala seviyor musun diye. Bu sorunun e, cevabını alalım arkadaşlar. Evet, e, sizi seviyor e, ve e, sizden kopmuş değil. Bağlılık var. E, bir ortamda, bir kalabalık yerde buluşmanız var. Bir yerde büyük ihtimal e, yüz yüze geleceksiniz ve e, bir şeyleri oturup konuşacaksınız. Dinlenme, yenilenme tamamlanmış arkadaşlar. İlişkinizde bundan dolayı özellikle yani tüm geçmişi, tüm hayal kırıklıklarını arkada bırakacaksınız arkadaşlar. Sadece e, iç sesinizi dinleyeceksiniz. Ama e, bu dönüşler e, son kez şöyle bir şey. Yani geri dönüldüğü zaman kesinlikle başka bir bitiş yok. İlerleme olacak. İlerleyen zamanlarda hızlı bir sürece girip hızlı bir karar alacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu açılım da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.